Yiyeceğim.
Tut bakayım.
Çikolatayı. Çikolatayı. Ben çikolatayı kaşık.
Üstüne batıracağız şimdi.
Ben çikolatayı kaşıkla yiyeceğim.
Tamam, kaşık kaşık ya.
Herkese günaydın.
Günaydın.
Hayırlı sabahlar. Kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hadi duamızı yap anneciğim.
Hmm.
Esilem.
Ağzımı yiyeceğim.
Tamam, ekmeğini ye. Şöyle börek vardı buzlukta, patatesli börek pişirdim. Kahvaltılıklarımızı çıkarttım. Şöyle güzel bir kahvaltı yapalım.
Dökme. Bu ne çabuk bayatlıyor şey ya.
Yemeğimi yemeden ilaçla
Hı hı.
Taze mi oldu?
Allah'ım sana akıl, sağlık, doğruluk, iyi yıllar ver bana.
Börekler.
Yemezsem büyüyemem, okuluma gidemem. Güzel güzel yiyelim, okulumuza gidelim. Bizim koruyun Allah'a, her zaman dua edelim. Amin.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne? Bizim misafirliğimiz yok.
Ya.
Ya göstersene ayaklarına.
Annemi ararım ben. Camın açık değil.
Hı hı.
Oradan verirsin.
Tamam aşkuşum.
A. Hep başımda.
Hadi bakalım.
Hadi gelin.
Git git git.
Öyle bekletmeyin asansörü hadi.
Nereye geldik biz Esila?
Yüzüme.
Değil mi?
Evet.
Gezmeye geldik.
Bırak etsin.
Zübeyde teyzeye geldik misafirliğe. Evi yeni aldılar.
Evet.
Hayırlı olsuna geldik.
Bebeğim. Işıkları niye takmamışlar?
Akrilik.
Hep doldur. İzin ya.
Hayır, bu Öyle.
Samet doldur.
Isıtma tamam mı?
Böyle bırak şimdi onları.
Yüzüm ben.
Heh, çaylarımız hazır. Bugün Uygun A V M'ye gitmiştik biliyorsunuz.
Evet.
Uygun A V M'den şöyle Pinterest süslerinden aldım.
Süs diye aldım.
Beraber açalım.
Hı hı. Bunu merak ettim.
O ne, sarımsak mı?
Aşkım şöyle bir tutar mısın?
Hı hı.
Açıyorum.
Açalım dikkatlice.
Kırılmış mı?
Hı?
Kırılmış mı?
Yok yok, kırık değil.
İyi, güzel.
Bakın şöyle.
Hmm.
Çok güzel. Bunu beğendim.
Mumluk mu?
Mumluk değil herhalde. E, süs ya. Şöyle. Bence.
Küçükten büyüğe doğru gidiyor.
Doğru. Şöyle.
Evet.
Biliyorsunuz bunların değişik modellerinden daha önce de almıştım. <laughs> Gitmişken de şöyle.
Oo, şu iyi. Şu güzel duruyor. Wow.
Bu da elektrik trafosu gibi.
<laughs> Süs.
Bunu çok beğendim.
Beğendin mi?
Yılbaşı. Tam.
Ha şu bizdekinin küçüğü mü?
Yılbaşı.
Evet. Şu da bizdeki modelin küçük versiyonu.
En küçüğüsü. Bunlar hep çiçek. Bundan aynı. O da büyük.
Baba onun aynısı şu orada da var.
Evet. Bunları nereye düşünüyorum biliyor musun? Şu köşem var ya benim.
He, şuraya.
Hı hı.
Oraya. Şu kahve fincanlarını alacağım e, arkadaşlar. Bir değişiklik olsun diye buraya koyacağım.
Buraya dizeceğim. Güzel olur.
Ya da banyoya da koyacağım.
Olmazsa başka bir yere koyarsın. Kendin bilirsin.
Anne banyoyu şuna koy.
Evet.
Şurada da para var herhalde. <laughs>
<laughs> Doğru.
O da senin de.
Evet. Şöyle ışıklarımı açayım da içerisi çok karanlık olmasın. Bir de çok ışık yakıyorum. Video çekerken karanlık olmasın diye. Vallahi bugün su faturamız gelmiş arkadaşlar. <laughs> Ne kadar biliyor musunuz? dokuz yüz elli T L su faturamız gelmiş. Bilmiyorum elektrik kaç gelir. En son Zübeyde teyzegildeydik. Ee, biliyorsunuz. Sonrasında videoyu devam edememiştim. Artık bugün devam edeyim videomu tamamlayayım.
Şunu dinliyordum, sesini kıstım.
Ee, evet, Müge Anlı'yı açmıştım. Onu dinliyorduk. Video çekiyorum diye sesini kapattım. Şimdi dışarıda işlerimiz vardı. Bugün çocuklar okula gitti pazartesi. Onları okula götürdü Birol, eve geldi, beni aldı. İlk önce hastaneye gittik. Kayınvalidemin ilacını yazdırmak için, bir de sonuçları çıkmıştı. İlacını yazdırdık. Sonrasında birkaç işimiz vardı noterde. Onları hallettik. Kayınvalideme uğradık. İlacını verdik. Bir kahvesini içtik. O da şöyle köy peyniri almış. Bakın.
Köy peyniri verdi. Ben de kahvaltıya kestim de daha biraz buzlu. Şimdi kahvaltı hazırlıyorum. Ekmek aldık gelirken de. Şöyle kahvaltımızı yapalım. Bayiye uğramıştım. Şöyle dört ekmek aldım. Akşam için de aldım. <coughs>
Adam yirmi senelik evli.
Evet. Konuya bak.
Sevgilisi var. Sevgilisinin kocası cezaevinde. Ne değişik işler.
Aynen öyle. Adam ölmüş. Sevgilisinden şüpheleniyorlar. İşte sevgilisinin kocasından şüpheleniyorlar. Cezaevine falan girmiş. Müge Anlı'ya bakıyoruz. Ee, çayımı dediğim gibi demlemiştim. Şöyle iki tane yumurta çıkarttım. Tereyağı çıkardım. Şöyle tavada hemen bir güzel tereyağlı bir omlet yapayım.
Niye kestiniz ki şimdi? Sen mi kestin sesi?
Ben <laughs> kestim aşkı. Çayları dolduruyorum da sesi karışmasın diye. Televizyonun. Şöyle çaylarımızı doldurdum.
Ben de hani bazen sesi kesiyorlar ya.
Evet evet öyle sandın değil mi?
Ee,
Hadi bakalım bizlere afiyet olsun. Kahvaltımızı yapalım Müge eşliğinde. İzlediğiniz için hepinize de ayrı ayrı çok ama çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın.